Ah, ah! Bizim zamanımızda böyle miydi? Kardeş kıskançlığı nedir bilmezdik. Annemiz önümüze yemeği koyduğu zaman yerdik. Anlamıyorum. Neden böyle oluyor anlamıyorum. Çocuğa, toruna bir şey soruyorum, cevap vermiyor. Hadi gel evladım diyorum, duymuyor. Bence bir sıkıntı var. Dedim oğlan da geline. Bir gidin dedim. Gülsüm'e bir danışın. Sonuçta psikolojik danışman. Anlatır bize neyin ne olduğunu. Zaman çok farklı. Devir çok farklı. Hadi gelin izleyelim.
Merhabalar. Bugün biraz farklı bir konu üzerinde konuşalım. Ebeveyn olarak hepimizin tedirgin olduğu noktalar var. Şöyle bir şekilde takıldığımız bir yer var. Diyoruz ki çocuğum hangi davranışı gösterirse çocuğum için bir şeyin yolunda olmadığını anlayabilirim. Hani bana bunun belirtilerini söyleyebilir misiniz diyen birçok ebeveyn var. O zaman şöyle bir kaç tane noktayı paylaşmak istiyorum sizlerle. Çocuğun temel yaşam alanı olan temel yaşam alanları var. Buralardan bakalım öncelikle. Gideceğimiz ipuçları buralardır. Eğer bir çocuk temel yaşam alanlarında ilk aklımıza gelen sosyalliktir. Sosyalleşme içerisinde bir çocuk ortama girdiğinde birazcık mahcup olması, birazcık çekinmesi, utanması, bunların olmasını bekleriz. Veya hafif ağlamaklı olması, bunları bekleriz. Çünkü bunlar çocuk için normal bir süreçtir. Ama bir süre sonra ilişkiye girmesini bekleriz. İletişim kurmasını bekleriz. Herhangi bir ilişki başlatmıyorsa işte bunu ebeveyn olarak hemen bir not almamız gerekiyor. İkinci noktada akademik olarak bakabiliriz olaya. Akademik olarak mesela çocuktan neyi bekleriz? Ödevleri yapması gerekir. Biraz destek verebiliriz bu ödevlerini yaparken. Veya işte ne yaparız biz? Hadi dersini yap. Birazcık böyle iteklemeyle, birazcık hadi, hadi, hadi kavramlarımız vardır. Bu şekilde çocuk normal bir şekilde ödevlerini yapar. Tüm bu çabalara rağmen, tüm bu uğraşlara rağmen hala çocuğumuz ödevini yapmıyor. Ödül ve ceza kavramlarını uygulamamıza rağmen hala bu sorumluluklarını yapmayıp inat ediyorsa ebeveyn olarak bunu da bizim not etmemiz gerekiyor. Çünkü burada da bir şeylerin yolunda gitmediğinin sinyalini veriyor çocuğumuz bize. İkinci verdiği sinyal de budur. Üçüncü sinyalimize bakacak olursak, üçüncü sinyalimiz de kardeş ilişkileridir. Yani eğer kardeş ilişkilerinde beklentimiz şudur. Üçüncü sinyale bakacak olursak çocuğun hangi davranışları gösterirse ben çocuğumda bir sorun olduğunu düşünürüm diyerek sorguladığımızda sosyalleşmeye baktık, Akademik başarıyla ilgili sorumluluklarını almaya baktık. Bir üçüncü olan da kardeş ilişkileridir. Kardeş ilişkileri inişli çıkışlı gider. İyi ve kötü olarak gider. Bu hani mütemadiyen çok muhteşem de gitmez, mütemadiyen çok da kötü de gitmez. Ortalama bir şey vardır. Bu beklenen bir şeydir. Yani bunu şöyle yüzdelik olarak yapacak olursak %50 iyi, %50 de kötü gitmesi normal bir değerdir kardeş ilişkilerinin. Ama kardeş ilişkilerinde şöyle bir şey oluyorsa, devamlı kötüye giden taraf artmaya başladıysa, aralarında devamlı kavga, birbirlerini incitme, yıpratıcı, şiddete maruz bırakma, aşağılama gibi bir şey oluyorsa, ebeveyn olarak bu davranışta not etmemiz gerekiyor. Üçüncü not edeceğimiz davranışta kardeş. Evet, dördüncü olarak davranışlarda, hangi davranışlarda bir farklılık görürsek destek almamız gerekir diye düşündüğümüzde yeme davranışıdır. 2 yaşından sonra çocukların kendi yemeklerini yemesini bekleriz. Bu birçok aile için şu an için mümkün olmadığının farkındayım ama öz bakım ihtiyaçları açısından çocuğun normal gelişim sürecinden bakarsak 2 yaşından sonra çocuklar kendi yemeklerini yemeye başlarlar ve yemekteki seçicilikleri artık önceki fazla değildir. Her yemeği yemeye başlarlar ve yemek için 15 ve 20 dakika içerisinde yemek yemeyi bitirmiş olması beklenir. Eğer çocuk bunların dışında bir şey varsa, bunları yapamıyorsa, rutin olması gereken süreci tamamlayamıyorsa ebeveyn olarak bizim yolunda gitmeyen kısımlarda bunu da not almamız gerekmektedir. Evet, 5. olarak not almamız gereken kısım ebeveyn olarak normal gitmediği davranışlar olarak uyku. Uyku da önemli bir bize bazı şeylerin yolunda gitmediğiyle ilgili sinyaller verir. Bir çocuğun 15 ve 20 dakika içerisinde uyuması beklenir, uykuya geçmesi beklenir. Kabus görmeden, dişlerini gıcırdatmadan, uykusunda sayıklamadan, özellikle 4 yaşından sonra kesintisiz uyuması beklenir. Eğer bu durumda sıkıntı varsa, çocuk kabus görüyor, dişlerini gıcırdatıyor, uyku esnasındayken sesler çıkartıyorsa o zaman çocuğumuz bize bir sinyal veriyor. Bunu da dikkate almamız gerekiyor. Şimdi 5 tane aşama söyledik. Hangi alanlarda dikkat etmemiz gerekiyor diyerek sosyalleşmesine bakabiliriz, akademik kısmına bakabiliriz, kardeş ilişkisine bakabiliriz, yeme davranışına bakabiliriz, uykuya bakabiliriz. Bu süreçler bir ay boyunca, bir aydan uzun süre bu şekilde devam ediyorsa çocuğumuz bize diyor ki ben bir şeyler hayatımda yolunda gitmiyor, bunun için sizden yardım istiyorum diyor. Bu yardım istemeyi nasıl yapıyor?
Tırnak yiyor, altını ıslatıyor, birisine vuruyor, şiddete meyil ediyor veya aklımıza gelemeyen birçok sebepler olarak yapıyor. Diyor ki benim problemim tırnak yemek değil, benim problemim altımı ıslatmak değil, benim problemim başkasının canını yakmak değil. İçimde bir dert var diyor. O dert, bir sıkıntı var diyor. Bu sıkıntımı bir şekilde diyor dile getiriyorum diyor. Ben burada diyor size sıkıntımı anlatıyorum diyor. Ebeveyn olarak bu sinyale dikkat etmemiz gerekiyor. Bu belirtiler, tekrar söylüyorum, bir aydan fazla devam ediyorsa lütfen bir destek alınız. Destek almazsak ne olur? Yara, evet, bazı yaralar kendi içinde iyileşir ama bazı yaralar kendi içinde iyileşmez. Düşünün ki bir yaprağa bir tane delik açıldığını düşünün. Büyüdükçe eğer o yaprağın o deliğiyle ilgili yapılması gereken düzenleme yapılmazsa ne olur? Yaprakla beraber o yaralar da büyür. Eğer çocuğumuzun sağlıklı, ruh sağlığının sağlıklı bir şekilde devam etmesini istiyorsak lütfen o yaralar kökleşmeden, o yaralar büyümeden bize sinyallerini verdiği zaman çocuğumuzla bu konuda destek alması gereken yerlerden destek alalım.